Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Ve ala alihi ve sahbihi ve sellim Rabbi şirahli sadri ve yessirli emri Ve min lisani yefkahu kavli İlem eyyuhel aziz Cenab-ı Hak seni Adem'den vücuda ve vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir mebde hareketin ile son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin ve etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiş, tam bir gerdanlık veya nimetlerin envağına bir fihriste şeklini veriyor. Binaenaleyh geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde Etvarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, ne ile müstehak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. Çünkü vuku'a gelen haller suale tabidir. Ama imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır, gelecek ahvalin ademdir, vücut mesuldür. Adem ise mesul değildir. Öyleyse mazide geçmişte şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır.